Hakikaten cesamet olarak insan görünce etkileniyor. Bu resmen tarihimizin ihya edilmesi, geçmişe yönelik göstermemiz gereken vefa duygusunun lafta değil de sonuçta emek vererek ortaya çıkarılması işi. Kolay bir iş değil. Burada oluşmuş, oturmuş bir alışkanlıklar vardı. Burada kurulmuş bir düzen vardı. Şimdi o düzen başlangıçta bozulurken, o alışılmışlıklar bozulurken insanlarımız rahatsız olmuş olabilirler. Ama ortaya çıkan cesamet, ortaya çıkan sonuç tarihimizin ihya edilmesi olduğu için o insanlar da bunun sonucunu gördüğünde mutlu olacaklar. Eline sağlık diyorum. Allah razı olsun. Tebrik ediyorum Ali Nur Bey ve ekibini, emeği geçen bütün arkadaşlarımızı. İnşallah şu önümüzdeki 5-6 ay içerisinde de biterse burada gümbür gümbür bir açılış yaparız inşallah. Ben de geleceğim, söz verdim Ali Nur Bey.